Senin hayatında da İrem öyle bir... Evet, ondan sonra her şey, hiçbir şey eskisi gibi olmadı dediğin kilometre şeyleri var mı, taşları var mı?
Var.
Mesela?
Şimdi ben normalde Ankara'da ailemle yaşadım.
Evet.
Müjdat Gezen'i bitirdikten sonra, Müjdat Gezen'i aynen bitirdikten sonra, evet, evet.
Ankara'daki Müjdat Gezen Sanat Okulu diye geçiyor değil mi?
Bir süre Ankara'da yaşamaya devam ettim. Tiyatro yapıyordum, çocuk oyunu oynuyordum orada. Ondan sonra İstanbul'a geldim. Birkaç işte oynadım. Yardımcı oyunculuk yaptım. Daha sonra işler istediğim gibi gitmedi. Benim ailemin de belirli bir bütçesi var beni buraya gönderirken. Üstelik ben daha öncesinde de liseden hemen mezun olduktan sonra biraz çalışmak istediğime karar verdim.
Benzer bir durum.
Önce garsonluk yaptım bir kafede. Daha sonra da bir mağazada kasiyerlik yaptım. Bunu aynı
O bir şey bir atlama noktası olarak değil de bir deneyim olarak mı gördün o meseleleri?
deneyim olarak, çünkü hani yaşadığım yer hep aynı insanların olduğu yerlerde. Hani bildiğim korunaklı alanımdı orası.
Konfor alanının dışına çıktın, evet.
Evet, konfor alanımın dışına çıkmak istiyordum.
Hı.
Çünkü hani insanlarla nasıl konuşabileceğimi öğrenmek, mücadele edebilmek, sınırımın nereye gelebildiğini görmek istedim.
Hı. Biraz hayata karışmak istedin yani.
Evet. O yüzden de o süreç 6 ay kafede çalıştım.
Nasıl gitti peki o süreç?
Babam bana bir hafta <laughs> vermişti. Ama ben 6 ay çalıştım.
Aynı kafede mi çalıştın?
Aynı kafede çalıştım.
İşte buna istikrar denir.
Evet.
6 ayda 6 kafe gezseydin şüphelenirdim ama 6 ay aynı kafe iyi bir şey.
Sonrasında da önce konservatuar için oradan ayrıldım ama çok güzel ayrıldım. Yani oranın sahibi de bana hani burası senin her zaman evin, buraya istediğin zaman dönebilirsin diye ayrıldığım bir kafe.
Hı hı.
Ama sonra deneyimi değiştirmek istedim ve mağazada çalışmaya karar verdim. Çünkü ikisi arasında da çok var.
Tezgahtarlık mı yaptın?
Yani kasiyerdim ama tezgahtarlık da yapıyordum aynı zamanda.
Kasiyer. Ha. Servis elemanı olarak çalıştın yani. Evet.
Oranın da bana çok şey kattığını düşünüyorum. Çok fazla insan görüyorsun, çok fazla insan sirkülasyonu var. Bunların maddi gücü aynı değil, istekleri aynı değil.
Tezgahtarlık yaptıktan sonra kendi alışveriş biçimin değişti mi?
Tabii ki değişti.
İletişim kurma şeklin elemanlarla,
Evet. Şeyde de öyle, restoranlarda da öyle. Anlayış gösterebiliyorsun.
garsonlarla.
Hani daha fazla empati yapıyorsun. Ya da kiminle nasıl konuşman gerektiğini daha iyi biliyorsun. Hani suçlayıcı olmuyorsun, altında bir şey aramaya çalışıyorsun. Vardır bir sebebi diyorsun.
Yemek yemeye geldin oraya diye birden kral olmadığını fark ediyorsun.
Çünkü onların hepsini de çok gördüm. Ben hani yani maddi anlamda benim kafede çalışırken çok fazla arkadaşım vardı. Hepsinin belirli bir ailesi, borcu işte ya da yani bir yaşam savaşı var. Ben oraya öyle gitmemiştim. Ben sadece deneyimlemek için ben birazcık daha böyle hani daha kafasına buyruk bir yerden gittiğim için daha rahattım.
Tas tamam ihtiyaç vardı. Sen tabii başka bir...
İşte
Baban ne dedi bu işe?
Babam öncelikle istemedi.
Annem baban.
Kesinlikle istemedi. Dedi ki hani evet, biz senin şeylerini karşılayamıyor muyuz?
Baban asker değil mi? Hı.
Hani ihtiyaçlarını karşılamıyorsun.
Ha, niye böyle çileli bir şey çek?
Niye böyle bir şey yapıyorsun şu anda?
Annen?
Baba ben istiyorum dedim. Annem böyle çok hani babamla olan diyalogumuzun arasına çok girmek istemedi. Ama artık babamı ikna ettikten sonra, çünkü babam önce kesinlikle karşı çıktı. Ben sonra babamı arayıp baba ben bir tane iş buldum, buraya da başlıyorum diye <laughs> aradım babamı.
Sana haber verdin, izin istemedin yani.
<laughs> Evet, izin istemedim. Çünkü izin istedim, izin vermedi. Ben de sonra işi buldum. Sonra babamı kafeye götürdüm. Babam da orayı beğendi. Tamam dedi, madem böyle bir şey yapmak istiyorsun.
Gülcan'a benziyorsunuz.
Evet. Yani aslında hani bazı şeylerde onun mücadelesi çok farklı, çok daha zorlu, çok daha şey ama bazı şeylerde gerçekten böyle hani kendime çok yakın hissettiğim yerleri vardı.
Tabii daha çetin koşullar. Tabii tabii tabii.